Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynayacağız. O zaman hadi başlayalım.
Soldaki videoya tıkla.
Arkadaşlar. Hemen parkur oyununa girdim.
Anne bitti.
Şu an da
Anne bitti.
interneti kapatacağım.
Anne ben de
Arkadaşlar durun hemen yaptım.
Dert bu yana.
Direkten buna gireceğim, buna gireceğim. Başlıyoruz. Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Merdivenlerden çıkıyoruz. Hemen parayı aldım. İki kat ilerledik.
Evet arkadaşlar, bakın şu anda ilk aşamadayız.
Bu iki kat ilerledik arkadaşlar.
İlk seviyedeyiz. Herkes çok normal. Bak karakterlere bakın şöyle. Hepsi çok normal. Kendileri normal.
Şu an çok normal ilerliyoruz.
Bak müzik, güzel müzik yaptık minikten. Dinleyelim.
Kırmızıya baş, şeye başladığımızda ölüyoruz.
Tatlış bir müzik yaptık. Herkes normal. Ama buraya Black'i koyduğumda biliyorsunuz ikinci aşamaya geçiyoruz.
Göstermek istemem.
Ancak şimdi sizi ikinci aşamaya değil altı bin altı yüz altmış altıncı seviyeye götürüyorum. Herkes şu an like tuşuna bassın ve üç, iki, bir ve bu. Evet, şu anda altı bin altı yüz altmış altıncı seviyedeyiz. Okuyamadım, söyleyemedim. Abi bunlar ne bak, şu karakter burada farklı bir karakter.
Hemen alıyoruz.
Bu buranın Black'i mi?
Aldım.
İkinci aşaması var mı bilmiyorum. Yani altı bin altı yüz altmış yedinci seviye var mı bilmiyorum. Ama hepsine teker teker bakacağız. Sesler birazcık korkunç. Arkada böyle cızırtılı bir ses var. Onun dışında karakterler böyle glitchleniyor falan ama çok merak ediyorum ve çok korkuyorum.
Arkadaşlar ha.
Siz de merak ediyorsunuz, aşağıdan like'ınızı atın ve ilk karakteri ekliyorum.
Hemen yaptım.
Ve Oren. Evet dur, kafasına vur vur duruyor. Bu ne? Ek- ekrana vuruyor sanki.
Başlayacağım.
Şu an acaba Sprunkilerin bize baktığı yerde bir ekran mı var?
Çok ilerliyorum.
Cam ekran mı var? Oğlum ne garip ses lan. Peki sen gel. Sana ne oldu abi? Senin sesin nasıl? Biraz biraz daha normale döndü sesler. Kafasına vur vur duruyor arkadaşlar Oren.
Parkuru bitene kadar
Peki Clark? Abi Clark'a ne olmuş? altı bin altı yüz altmış altı seviye bayağı seviye bayağı sıkıntı.
parkuru bitene kadar video bitmeyecek.
Garip bir müzik dönüyor şu anda. Clark'a bir şeyler olmuş. Ee, bu Rodi zaten seviye üç müydü neydi? Oradaki haline benziyor ama sesi falan farklı. Bak ayrı bir dinlerseniz anlarsınız. Normalde böyle değil. Dum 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 dum. O göze bak, göze bak Funbot'taki. Şuna bak abi, çok korkunç.
Hemen şurayı da böyle yaptık.
Kırmızı neon ışığı almış arkadaşlar ve gözü kıpkırmızı olmuş. Kıpkırmızı göz çıkmış. Burada farklı bir şey vardı sanki orijinalinde. Doğru muyum arkadaşlar? Ee, Funbot'un orijinalinde ne vardı? Bunu bir yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bu etiketleyin.
Hemen böyle.
O zaman Violet, Vinaria, Vinaria pardon.
Böyle.
Vinaria'nın gözler birleşmiş aynı salyangoz gibi. Evet, salyangozun gözleri birleşik kardeş.
Böyle yaptık böyle arkadaşlar işte.
Bu arada sesi bak. Böyle bir şey. Ama yani
Video çekiyor ki.
şarkı ve bu orijinal yani şey Funbot gözlerini anladığımız
Video çekiyorum bak. Kayıt.
Ay.
kadarıyla.
O zaman buraya bu burayı birazcık sona bırakacağım.
Bakmak gibi.
Arkadaşlar hemen
Buraya aynı anda koyuyoruz. Renda geldiğinde buraya da koyacağım.
böyle böyle
Kovanın kovası nerede? Abi şu ne acaba? Şunu çok merak ediyorum. Ayrıca bunu da merak ediyorum. Bu bonuslar nerede abi?
hemencik böyle zıpla
Bu ses ne? Buraların hepsine bakacağız, dur.
böyle böyle
Sen gel bakalım. O ağza bak. Sanki jack girişi gibi ya da bir göz gibi.
düştüm.
Hangisi sizce? Jack girişini biliyorsunuzdur. Mikrofonun kablosunu taktığınız giriş arkadaşlar kasadaki. Ona da benziyor. Ama bir yandan da şey yani göze de benziyor ya da bir düğme mi?
İkinci kata çıkıyoruz.
Bunu bir yazsanıza, sizce bu ne? Kafasını şöyle soğan gibi açmış.
Dört. Şu kadar çıkmıyor abi.
Anlamadım.
İkinci
Seni çıkaralım, seni çıkaralım abi.
Kadar çıkmıyor.
Çık lan, çıkmıyor. Heh. Yer açtık burada. Deli manyak gel bak. Deli manyağa bakın. Sesi nasıl?
hemen
Sesi nasıl abi? Aa, jumpscare atıyor. Şunu bak dinleyin abi. Bak geldi.
hemencik şunu şöyle şey yaptık.
Dinleyin abi. Boom. Bağırıyor böyle, jumpscare atıyor.
Arkadaşlar hemen
Kırmızı bir şey dönüyor. Çok korkunç. O zaman Sky. Lan sen tatlış bir karakterdin. Güzel. Güzel müziği var. Şuna bak, dinleyin bak.
düştüm.
Mükemmel. Güzel. Bunun Sky'ın sesi güzelmiş. Böyle garip bir sesi var. O zaman seni çıkarmayacağız aslında. Senin sesin güzelmiş. Seni çıkaralım. İyi bence. Melodi iyi şu an. O zaman en merak ettiğim
Hemen arkadaşlar
üç, iki, bir, go.
öldüm ya.
Purple'ın ağzı kapalı. Eskiden ağzını açardı şöyle, ağzı kapalı. Oha. Ne bu?
Şöyle geçtim orayı da.
Müzikler yeni ya, çok güzel. O zaman ağaç.
Arkadaşlar.
Ağaç. Abi.
Abim yeniyor arkadaşlar.
Havada duruyor.
Yeniyor.
Ama şurada bir tane dal.
Abone olmayı yapmayın abime.
Ne denir ki?
Bana oynuyor kadın.
Tüm ağacı herhalde.
Neymiş ya video çek.
Yarısını kesmişler ama sanki bir yaratık veya canlı gibi değil mi?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın abime.
Ama şunun sesi, sesine çok benziyor. Bunu kaldıralım. Kaldıralım.
Bana da.
Seni de kaldıralım.
Abone olmayı kadın.
Yer eklemek için seni kaldırsak.
Ne video boş oynayacağız.
Tamam. Şu an yeni kişilere
Abone
Arkadaşlar Roblox kapalı ama başka bir yerden oynayabiliriz.
O zaman orijinal melodi geliyor mu? Simon.
Onu söyleyeyim size.
üç, iki, bir, go. Bunun ağzında göz var ve ikinci aşamasına çok benziyor.
Konuş konuş. Konuş arkadaşlar.
Arkadaşlar ne burada park oynayacağız.
Sesi nasıl? Aralarında melodisi en farklı olan bu ve tüm melodiyi bozuyor.
Ne burada süpürge oynayacağız.
Sanki rastgele biri şey çalıyormuş gibi.
Ne burada başka süpürge oynayacağız.
Ağzında gözü gözüküyor. Gözü de kapalı.
Abone olmayı unutmayın.
Bunu da çok gitmedi. Sevmedim. Simon'ın sesini hiç sevmedim.
Evet arkadaşlar.
Lan kime attım ben?
Springy gelir ya da bir tuvalet gelir.
Sky şuraya gelsin abi.
Onu söyleyeyim size.
Çok güzel değil mi ses? O zaman Turner gel bakalım. Turner aynı. Sesi nasıl ama sesi değişmişti.
Skibidi tuvalet videosu iki yüz iki yüz elli kişi izlenmiş.
Sesi değişmiş. Beğenmedim ama sesini beğenmedim. Ama yine İyi. Ama modeli hiç değişmemiş. Modeli ikinci aşamayla aynı.
iki yüz on bir kişi izlenmiş. Yani çok teşekkürler.
Sevmedim, sevmedim.
Arkadaşlar.
Peki bilgisayar?
Bir videoda
Bu arada bak Wenda ile Grey'e bakacağız.
Yoba.
Bilgisayar bu. O.
Zor parkur.
Şey krallar.
Gel.
Biraz garipleştirilmiş hali.
Ama
En en büyük parkurlarda bitene kadar uzun bir video çekeceğiz arkadaşlar. Çok uzun olacak.
O yüzden atalım.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Şu ikiliye Wenda ile Grey ekliyorum. Hatta şu ikiliye ekleyelim, şura boş olsun. Karşınızda Wenda ve Grey. Evet. O.
Söyleyeyim size. Çok güzel videolar gelecek bu kanala.
evet.
İzlemeyi de unutmayın.
Onu başarılı unutursanız ne video çekmeyeceğiz arkadaşlar. Değil mi abi?
Daha çekeceğiz. Ama siz izleyin yeter ki. Bitişe yaklaştık. Şuradan çıktığımızda şöyle geldiğimizde bitiyor zaten.
Abim çok küçük arkadaşlar. Ben çok güçlüyüm.
Pinky'yi ilk kez böyle gördüm.
Arkadaşlar hemen buradan da çıkıyoruz. Şu boşluklara dikkat etmem gerekiyor.
Mavi balinaya benzettim. Ne alaka bilmiyorum. Bir de Backrooms karakterlerinden birine benzettim.
Hemen
X B sıfır doksan altının ağzına benzettim. Bak herkese benzettim seni büyük.
bitişe geldik.
Çok iyi bu arada.
Yok arkadaşlar.
Hatta yakla geldik bile.
Sesi aynı ama gözleri çok korkunç. FNAF gözleri gibi aynı. İçinde bir ruh var demek.
Ben buradan abime şupu izleyeceğiz.
Şu bugün izlemeyeceğiz arkadaşlar. Ben bu kanala normal filmler atacağım. Ama şu bu Spring ya da Skibidi Tuvalet videosu da gelebilir.
Evet arkadaşlar.
P U B G videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Ben burada da ne çekeceğiz?
Hemen girdik. Arkadaşlar videoyu bitirmeyeceğim burada da. Şimdi yeniden şey yapacağım. Bu parkura geçeceğim.
Ne oralara şupu soracağız.
Black. O. Niye bu karardı? Ne oluyor? Bir şeyler söylüyor. Arka plan.
Demin geçtiğimiz yerleri ben bir daha geçeceğim. Video uzun olsun diye.
You will some. Arkadaşlar anlayamıyorum.
Şu anda bak anlayanlar susacağım şimdi. Burayı çevirin ve arkadaşlar ben
Da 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 parçayı süpürge oynayacağız.
yorumlara yazın.
Evet. İş merdivende merdivende videoyu bitireceğim.
Abone olmayı
Merdivende.
Ne dediğini anlamadım yani. You will'den sonrası.
Merdiven.
ben var var
Bulmaya çalışın, yorumlara yazın arkadaşlar.
Ha, o merdivene geldiğimde videoyu bitireceğim. Hemen
Sadece Black'i ekliyorum. Ve
yani söyleyeyim size.
üç, iki, bir. Bu ne? Bu ne lan? O, sese bak. Bu ne? Black bu arada çok garip olmuş.
Şimdi atacağım. Tam yüklediğimde atarım.
Yok. O jumpscare girmiş. Maskesine Springtrap mısın lan sen? Bonusları nasıl açıyoruz?
Şimdi atacağım zaten.
Bu link var. Bu linki açarsam ne olur? Şu an bu linki giriyorum arkadaşlar.
Yani izlemekte kalın.
Ben burada da çubuk oynayacağız.
Dün P U B G P U B G attım ya. P U B G attım.
Burada yamaç oynayacağız. Abone olmayı unutmayın. Değil mi abi?
Arkadaşlar yeni dün yeni yeni videolar çektim. üç tane.
Ben burada da çubuk oynayacağız abim be.
Lan gerçekten oldu. Mor olana bas. Ne oluyor? Bir şey açtım. Mor olana bas diyor. Dur şu an gizli bir şeyler oluyor abi, ne oluyor? Dur dur, mor olan, mor olan, mor olan. Hani nerede mor olan? Mor gelmiyor. Aha yakaladım. Sprunki'deki gizli harf ne? Run, Run, ki, Run.
Merdivene gelmek üzereyiz.
Ne oluyor şu an?
Yani video bitirmek üzere. Konuş, konuş.
Ne oluyor? Sesler bug'a girdi. Yeni bir karakter geldi.
Tamam. Emre konuş. Konuş tamam mı?
Ne ulan dur.
Mor Venda. Şu an. Abi Tuvalet Venda.
Evet. Abone olmayı unutmayın. Şu kameraya.
Gözleri mor.
Ne ulan Peşi şimdi
Yok, karakter değişmiş o kadar. Aç, açayım mı arkadaşlar?
Şimdi
Karışık. De, dün çektiğim video
Lan telefon çalıyor.
çok izlenmiş.
Yeni bir karakter geldi. Oha.
Onu ben bir daha atacağım arkadaşlar. İzlemekte kalın. Hatta bugün bu bunu attıktan sonra bir tane daha çekeceğim.
Abi aynı Abi dur o zaman.
Abone olmayı
Üç tane atacağım.
Ne ulan şu olmayı.
Bu kadar da hemen yukarıya da çıkayım, bitireyim videoyu.
Yeni bir karakter daha geldi. Abi bu ne?
Dur bekleyin, bu parkuru da geçeyim arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor şu an?
Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.